Next Block bugün Soğucak'ta. Muhteşem mimariye sahip bu güzel villayı biz kemiklerimizin dibine kadar hissettik. Sizler de hissetmeniz için bu güzel, aslında en güzel özel saat dedikleri Erkam'ı dinledik. Bu güzel özel saate bıraktık. Lütfen videodan ayrılmayın. Bu güzel villayı hadi gelin beraber tanıyalım. Soğucak bölgesindeyiz. Toplamda burada üç dönüm arazi içerisinde sekiz adet özel havuzlu villamız var. Her biri üç yüz yetmiş beş metrekare arsaya sahip. Taban oturumunu soruyorsanız yetmiş beş metrekare oturumum var. Üst tarafla beraber yüz seksen metrekare brüt kullanımımız var. Balkonlarımı çıkardığımda yüz altmış beş metrekare net kullanımlı muhteşem bir villa. Burada veranda kullanımımızdan da bahsedelim istersen Erkam. yirmi metrekare kare bir veranda alanımız var. İstediğimiz gibi kış bahçesi yapıp güzel burada hoş sohbetler yapabiliriz bahçe mobilyamızı attıktan sonra. Ve buradaki karkastan bahsetmek istiyorum. Karkasın her tarafında galvaniz kullanılmış. Hiçbir şekilde çelik kullanılmamış ve küf herhangi bir pislik izini burada görmeyeceksiniz. Onun da garantisini verebiliriz size. üçe yedi yirmi bir metrekare özel havuzumuz var. Onu da istersen göster. Yan taraftan akmalı sistemi. Güzel de burada bir şu görüntüyü tam çaprazdan izleyicilerimize gösterelim. Bahçemizi yavaş yavaş seninle beraber dolaşalım istersen. Dediğimiz gibi komple etrafında betopan kaplama var. Betopan kaplamanın altları da komple galvaniz. İnşaatın başlangıcından sonuna kadar tüm fotoğraflar elimizde mevcut. Bununla ilgili destekte çıkabiliriz sizlere. Sen nasıl görüyorsun bahçe peyzajını? Çok güzel değil mi Erkam? Çok da güzel sonlandırılmış. Burada şöyle göstermeni istediğim elektrik ve su sayaçlarımızın takılacağı panoyu da böyle görüntü itibariyle yapmışlar. Toplamda villamızın etrafında her villamıza ait dokuz adet burada yağmur oluğu var. Normalde birkaç tane oluyor. Burada özellikle müteahhitin bize söylediği hiçbir şekilde yağmur yağdıktan sonra ev sahibimiz şıpır şıpır basmayacak çime. Çimde bu suyu görmeyecek. Bunun garantisini veriyorum dedi. Bunu da sizlere buradan bildireyim. Manzara nasıl? Kırmızılık. Şu kızıllığı şu an görebiliyoruz değil mi? Muhteşem manzaraya sahip ve biz bilerek en arkadaki köşe villadan şu an size sesleniyoruz. Bunun en önde dört adet satılık villamız var. Drone da şu an Erkan gösteriyordur. Onlardan da istediğiniz konumu alabilirsiniz. sekiz villamızın sekizi de satılık arkadaşlar. Yeni satışa çıkıyoruz ve örnek daireyi sizlere tanıtmaya devam edelim. Gel Erkan. Buradaki şöyle ufak bir veranda alanımız var.
Alttaki odamızdan çıkış yapabiliriz. Burayı da istersek şöyle kırma camla kapatıp güzel bir dinlenme alanı yapabiliriz. Yani bunu da müteahhit kendi düşünmüş. Gel böyle. Her villanın sağ tarafında bir otopark alanımız var. Biz aracımızı buraya park ettik. Hemen gel. Şöyle bir sana depo göstereceğim. Burada bile Linea Rosso ürün kullanılmış. Hiçbir ürünün hiçbir üründen kaçılmamış. Evet, içeriye doğru göstermeni isteyeceğim senden. Evet, orada da ne var? İçeride merkezi süpürge sistemimiz var. Merkezi süpürge sistemimizin burası toplama merkezi. Şöyle de bir şey düşünmüş. Onu da hemen buradayken söyleyelim. Evet, müteahhit arkadaşımız buraya süpürgeyi koymuş. Bunu hem içeriye hem dışarıya ayrı ayrı verecek. Bunun bir tanesinde buradan çıkış vermişler. Benim gibi araba hastası bir insan olursanız burada aracınızı kendiniz süpürüp su tesisatını kendiniz yıkayabileceksiniz. Ve elektrikli eğer aracınız varsa şarj istasyonu da önümüzdeki iki hafta içinde Allah nasip ederse o da koyulacak. Burada güzel de bir misafirimiz var. Sabahtan beri bize eşlik ediyor. Merhaba, gel. Erkam seni bırakmıyor, bana gelmiyor. Hep Erkam'ın dibinde. Erkam şişe verdi ona, şişeyle oynuyor. Burası da evimizin hemen giriş kısmı. Burayı da istediğimiz gibi kırma camlarla yine kapatıp karşılama terası yapabiliriz. Dediğimiz gibi bu betopanların altı arkadaşlar komple galvaniz. Çelik karkas yok burada. Galvaniz karkas var. Etrafı komple gördüğünüz üzere betopan kaplama. Muhteşem mimariye sahip bu evi hadi gelin tanıyalım. Artık sabırsızlıkla bu evin içini görün diyorum. Hadi Erkam. Hemen bizi karşılayan kapımız olmazsa olmazımız sur. Taş kaplama ve cam kaplamalı sur kapımız. Burada hemen şöyle sol tarafta böyle detaylı e, niş tarzında görüntüler yapılmış. Şuraya kadar görüntü. Bu tarafta komple aynı niş görüntüsünde ama bolca depolama alanı. Sen zaten burayı doldurmuşsun. Buraya askılık, buraya da terliklerimizi, ayakkabılarımızı koyabileceğimiz bir alanımız var. Hemen ben seninle beraber şöyle salona doğru geçmek istiyorum. Burada şöminemiz sağ tarafta, üstü komple porselen kaplama. Burada da güzel bir T V ünitemiz var. Hem böyle baktığın üzere gri tarzında ve ahşaplarla sonlandırılmış güzel bir oturum sağlanmış buraya. Dediğim gibi yetmiş beş metrekare. Şöyle ufak bir kavisli burada koltuk ve tekli berjer seçilmiş. Burayı boğmamış farkındaysan. Perdelerle ve mobilyalarla hiç boğmamış. Şöminenin tam arkasında da şurada altı kişilik bir yemek masamız var. Yine aynı şekilde burada da ahşap giydirmelerle nişler yapılmış. Mumlarla dekore edilmiş. Burada şimdi mutfağımız ayrı bir mutfak gibi düşün.
Şimdi şurada istersek kapı tarzında bir şey de yapabiliriz. Bize kalmış. Ürünlerin hepsi Franke ve burada mutfak Orge. Yine Orge tasarımıyla burada şaheserler yaratılmış. Bütün ürünlerin hepsi Franke. Franke, Franke davlumbazımız, Franke ocağımız. Şöyle göstermeni istediğim bolca depolama alanları. Bakın bunların hepsi ürün detayıdır. Bu evde bütün ürünler muazzam şekilde seçilmiş. Hepsi birbirinden farklı dizayn edilmiş. Orge'nin imzası olunca bu tarz güzellikler çıkabiliyor. Şöyle göstermeni istediğim bolca depolama alanları burada. Burada tezgahımız yine porselen. Komple porselen giydirmeyi tavana kadar çıkartmışlar. Ve burada lavabomuza kadar Franke'dir. Erkan, onları da izleyicilerimize gösterelim. Burada servis penceresini bilerek açık bırakmışlar. Gel istersen izleyicilerimize. Hanımefendilerin en çok sevdiği şey burada mutfakla, bulaşıkla uğraşırken bu güzelim manzarada ve havuz görüntüsünde her ev, her ev aynı manzaraya sahip. Onu da öncelikle sizlere bahsedelim. İsterseniz bu evimizi komple eşyalarıyla beraber alabilirsiniz. Size kalmış. Toplamda sekiz adet konumumuz var. Konum konum beğenebilirsiniz. Hangisini isterseniz hepsi farklı. Hemen üst tarafımda gelmişken daha geçmeden diğer odalara V R F'yi göster. Bütün odalarımızda V R F klima sistemlerimiz var. Daikin'in altyapısı değil arkadaşlar. Klima motoruna kadar takıyoruz. Sizlere teslim ediyoruz. O da içinde şöyle iklimlenmesine kadar burada duvar panolarına takmış oluyoruz. Şimdi buradaki görüntü baktığın üzere aslında oda yokmuş gibi bir görüntü izlenmiş. Fark ettiysen normalde iki metre falan olur kapılar. Burada iki kırk. Emsallerinden farklı dizayn edilmiş. Burada alttaki odamız on dört metrekare. Onu da izleyicilerimize gösterelim. Güzel bir yatak başlığımız ve iki kişilik dolabımız. Hemen dön şöyle istiyorsan. Şöyle çift kapaklı güzel bir dizayn edilmiş cam gömme dolabımızı göster. Sağ taraf ve sol tarafı böyle ayrı bırakmışlar. İstersek bunları açıp yine içerisinde bolca depolama alanı uygulayabiliriz. Hemen gel şöyle buradaki alttaki banyomuzdan bahsedelim. Şimdi bir oda büyüklüğünde bir banyo tuvalet. Buradaki ürünlere bakıyorsun, Bocci. Anlatabiliyor muyum? Bocci'nin ürünlerini kullanmış. Nasıl buradaki mesela şey?
Ambiyans harika.
Ambiyans, ambiyans kullandığı mesela burada dekor çok güzel olmuş. Bir de fark ettiysen şöyle hem açmalı kapamalı şöyle ray sistemli bir banyo da bırakmış buraya.
Tekrar bir kapatır mısın abi?
Banyonun hemen böyle açıyorum. Tabii ki de buyurun. Açıyorum ve buradan şöyle istersen kapatabiliyorsun. Yağmurlamalarımız falan hepsi Bocci'dir. Ürünler birinci sınıf. Burada hiçbir şeyden kaçınılmamış. Buradaki servis pencerelerinde bile açma, kapama ve komple panjur sistemi ve komple açılıyor. İstersek havalandırma olarak da kullanabiliyoruz. Bunların hepsi bir ayrıntı. İzleyicilerimiz diyor ya bazı tuvaletlerde ufacık pencere oluyor falan. Burada bu müteahhit arkadaşımız bence ürünlerin en kalitelisini ve en güzelini kullanmış. Burada en ufak ayrıntıyı bile değerlendirmiş. Ben bugüne kadar porselen olarak bir merdiven görmedim. Merdivenimiz porselen ve güzel de güzel bir loft girişi var. Hadi bakalım üst kata doğru çıkalım.
Erkam, yüzün gülüyor. Senin yüzün güldüğüne göre sen burada bolca içerik çıkarmışsın. Abi saat kaçta geldik biliyor musunuz? Yemin ediyorum saat dört buçukta geldik. Saat sekiz buçuk, al izleyicilerimize göster. dört saattir Erkam detay çekiyor evde. Yani bu avize nasıl çekilmesin? Bu loft tavan nasıl çekilmesin? Bu aydınlatmalar nasıl? Yani sen de haklısın kardeşim, gel. Şimdi üstteki en önemli en önemli özelliğini yine söylüyorum burada. Her odada banyo tuvalet, her odada şöyle gördüğünüz üzere bolca gömme dolapları, ışıklı ledli sağda ve solda olmak üzere. Her odada da banyo tuvaletimiz mevcut. Onu da izleyicilerimize göster. Yani burada diyorum ya hep Bocci, Bocci, Bocci diyorum ama Bocci'nin ürünleri de yani gösteriyor kendini açıkçası. Dediğim gibi kapı iki kırk olduğu için normallerden daha fazla yüksek olduğu için daha bir ayrıntılı gözüküyor. Burayı da istersek şöyle izleyicilerimize gösterelim. Şöyle merkezi süpürge sisteminden bahsetmiştik. Onu da izleyicilerimize göstermiş olalım. Her odada merkezi süpürge sistemimiz var. Evet gel. Gel sana güzel bir çamaşır odası. Bayanların en çok sevdiği şey. Abi ben de çok seviyorum. Neden seviyorum? Abi ütü yapmayı seviyorum. Ütülerimizi yaptıktan sonra buraya kapıya değil de buraya askılarımızı asıp ondan sonra yukarıya kaldırabiliriz. Nemli de olsa burada yavaş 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 kendi şeyiyle beraber kurumuş olur. Gel. Şimdi sadece çamaşır odasına ait bir balkonumuz var burası. Eğer istersek burayı kapatabiliriz camla. Kapattığımız zaman burayı arka cephede, kör cephe olduğu için müteahhit burayı eğer kurutmayla alakalı burada kullanmazsak oraya şöyle askı kurutmaya asalım diye kendileri düşünmüşler. Burası da çamaşır makinesi de kurutmanın yeri zaten. Onu da izleyicilerimize göstermiştin sen. Burada da göstermeni istediğim aralarda da hep süpürge sistemlerinin yerleri mevcut. Bolca her odada ve holde de mevcut. Evet gel. İki buçukluk bir yatak. Güzel bir yatak başlıyor. Gel. Burada şöyle göstermeni istediğim sinekliklerimiz, panjurlarımız, Linea Rosso'nun En Highline serisini kullanmışlar. Manzaramız nasıl? Tam gün batımı, tam kızıllık, kırmızılık. Şimdi her odada balkonumuz da var. Önceki odada söylemeyi unuttuysak kusura bakmayın. Burada güzel bir makyaj dolabımız yapılmış. Açılıyor. Hemen karşı tarafımızda banyo tuvaletimiz. Şöyle kapısını kapattığımda da burada dört kapaklı şöyle gayet de kullanışlı Gömme dolabımız mevcut. Hepsi de ışıklandırmalı. Açtığınız üzere ışıkları yanıyor. Yine aynı burada da. Burada birazcık daha büyük kullanılmış. Gel istersen içeri doğru girelim. Burada şöyle göbek taşı tarzında evet oturabileceğimiz bir alan yapmışlar. Artık bunların dizaynını, kullanımları aileye göre, çocuğun büyüklüğüne göre, misafire göre, kardeşe göre biliyorsun hep ayrılıyor. İklimlendirmenin hepsi her odamızda mevcut. Şimdi en güzel odaya geçiyoruz Erkam. Burada bir dur. Tamam, seni durduruyorum. Şimdi gel. Gel kardeşim. Bu güzelim ebeveyn odasını da göster. Şöyle perdemizi de açalım. İzleyicilerimize şu güzel süet yatak başlığını da göster. Buradaki renkler hepsi opak ve birbirinden güzel renkler. Bunu özel olarak müteahhit kendisi dizayn etmiş. Hiç mimar falan değil arkadaşlar. Kendisi dizayn etmiş. Burada yine makyaj dolaplarımız ve bolca depolama alanlarımız var. Yine aynı yandaki gibi. Yandakinden birazcık daha hatta büyük. Şöyle balkonumuz mevcut. Onu da izleyicilerimize göster. Ve ön tarafımızla alakalı şurada hemen sol tarafımızda bolca sorular gelebilir. Sol tarafımızda bir boş alan var. Orasıyla alakalı sorular olursa baştan söyleyeyim arkadaşlar. Orası bu arsamızın terk noktası. Oraya da müteahhit evleri satıp bitirdikten sonra hem bu konteyneri bırakacak kendisi. Evet, e, burada bahçe bakımlarıyla alakalı eğer bir bakımla alakalı birini koyarsanız orada yaşayabilir. iki artı bir bir ev, ev var. Bu ön tarafı da komple park yapacak. E, misafirlerin burada çocukları olur. Kendileri çocuklarıyla beraber parkta hoş zaman geçirebilecekler. Bunun da size açıklamasını buradan yapmış olalım. Gel istersen böyle. V R F klima iklimlendirmemiz burada. Şimdi ebeveyn odasında artı bir e, baktığın üzere artı bir alan daha var. Şöyle açtığında hepsi yine aynı şekilde ışıklandırmalı ve yanabiliyor. Şöyle bolca depolama alanları. Nasıl? Hepsini burada bol bol kullanmışlar. Karşı tarafta boydan ayna. Hemen yan tarafı da yine ebeveyn banyosu. Güzel de nişler yapılmış burada. Yine yağmurlamalarımız var. Yani ürünlere baktığınız üzere siz zaten renklerle, kullanıldığı ürünün kalitesiyle bence benden daha çok hakimsiniz. Videoyu izleyenler de artık e, herkes biliyor evin ne kadar kaliteli olduğunu, ne kullanıldığını, hangi markanın ne işe yaradığını hepiniz biliyorsunuz. Aşağı doğru inelim mi? Sonlanmayı yapalım. İnşallah bu güzel villa sizin olur. Biz çok beğendik. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bence bu muazzam villayı beğenmemek elde değil.
Ya bazen kelime telaffuzunda yanlış bir şey de söylüyor olabilirim ama kusura bakmayın ama hani burada kullanılan ürünlerle alakalı birçok villaya kafa tutacak ürünler kullanılmış. Yani müteahhit haddinden fazla kendisi kare kare odalar yapmış. Odalar çok kullanışlı. Gömme dolaplar hiç ayağınızın altında değil, yok gibi görüyorsunuz. Bir bakıyorsunuz kapınız, kapının arkasında dolap çıkıyor. Sürprizlerle karşılaşacağınız bir villa. Her şey var. Merkezi süpürge mi istiyorsunuz? Özel havuz mu istiyorsunuz? Otopark mı istiyorsunuz? Şarj istasyonu mu istiyorsunuz? Ne istiyorsunuz? Şömine. Her şey var. Frankesine kadar. V R F Daikin. Bence başka söz söylemeye gerek yok. Böyle bir villaya sahip olmak için bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Çok seviniriz. Ben de istiyorum bu villalardan sizlere nasip olsun. İnşallah bu villa sizin olur. Her şey gönlünüzce olsun. Sizleri seviyoruz. Sağlıcakla kalın.